Merhabalar. Uygulama sorusu iki nokta on üç. Şekil iki kırk beşte gösterilen devre için şunları bulun. V bir V iki gerilimleri, üç kilo ohm yirmi kilo ohm dirençlerinde harcanan güç, akım kaynağı tarafından sağlanan güç. Şimdi bu devreyi tek bir devre haline bir kere getirelim. otuz miliamper akıyor ve bir eşdeğer direnç bulalım. Eşdeğer direnç nasıl bulabiliriz? beş kilo ohm, yirmi kilo ohm ve üç artı bir kilo ohm paralel. Nereden biliyorum? Bu üçü de aynı düğümler arasında. Üstteki düğümü, alttaki düğümü. Dolayısıyla paralellikten bunları bulabiliriz. Ben kısaca şöyle bulabilirim. Şu ikisi beş ile yirmi, beş çarpı yirmi bölü beş artı yirmiden dört kilo ohm olarak gelir. Bu dört kilo ohmla burası da dört kilo ohm paralel olduğu için yarısı gelir. iki kilo ohm. Demek ki eşdeğer direnç iki kilo ohm. O zaman akımın girdiği yer artı, çıktığı yer eksi. Dolayısıyla paralellikten burası da artı, burası da eksi. Yani artı eksi. Voltajı bulmaya çalışıyorum. otuz miliamper iki kilo ohm'a girdiğinde voltajı otuz miliamper çarpı iki kilo ohm, otuz çarpı iki altmış, mili ile kilo birbirini götürdü. Volt olarak geldi. Demek ki burası altmış volt. Şu akım kaynağı arasında altmış volt var. Burası artı, burası eksi olacak şekilde altmış volt var. Burayı toprağa bağlayın. Buranın tamamı sıfır volt. O zaman buranın tamamı, şuranın tamamı altmış volttur. E, o zaman V iki gerilimi direkt altmış volt olarak bulduk. V iki altmış volt. Şimdi buradan geçen akım nedir? altmış voltu beş kilo ohm'a böldüğünüzde altmış volt bölü beş kilo ohm on iki, bir bölü K, o da milidir. Volt bölü onda amperdir. on iki miliamper buraya. Buraya kaç miliamper geliyor? altmış volt bölü yirmi K'dan üç miliamper. üç miliamper buraya. Şimdi bura bir düğüm olduğu için bu düğüme giren akımlarla çıkan akımların toplamı eşit. Buraya otuz miliamper giriyor. on ikisi buraya gitmiş. üçü buraya gitmiş. on beş. Geri kalan da buraya gider. Demek ki on beş miliamper de buraya gidecek.
O zaman buradaki voltaj ne? Bura artı, bura eksi olacak şekilde on beş miliamper çarpı bir K'dan on beş volt. Bura altmış volttu. Artı eksi azalıyor. on beş azalttınız. Buraya kırk beş volt kaldı. Buranın tamamı kırk beş volt. Zaten on beş miliamper aktığı için on beş miliamper çarpı üç K'dan kırk beş volt olarak bulabilirsiniz. Buradan da kırk beş volt olarak gelir. Bu da V bir gerilimidir. Bura artı, bura eksi olacak şekilde kırk beş eksi sıfırdan kırk beş volt olarak bulursunuz. üç kilo ohm ve yirmi kilo ohm dirençlerinde harcanan güç. üç kilo ohm'a bakarsak V kare bölü R formülünden bulabilirim. V kırk beş volt, kırk beş çarpı kırk beş volt kare. R de üç K. üçe böldük, üçe böldük. on beş. kırk beş çarpı on beşten altı yüz yetmiş beş. bir bölü K'da milidir. Volt kare bölü ohm da watt'tır. altı yüz yetmiş beş miliwatt. Demek ki üç kilo ohm'da altı yüz yetmiş beş miliwatt harcanıyor. yirmi kilo ohm'a bakalım. Buraya bakalım. Üzerine düşen gerilim altmış volttu. altmış volt çarpı altmış volt bölü yirmi kilo ohm. üç geldi. yüz seksen. bir bölü K milidir. Volt kare bölü ohm da watt'tır. yüz seksen miliwatt. O da yüz seksen miliwatt. C. Akım kaynağı tarafından sağlanan güç. Akım kaynağının üzerindeki gerilim altmış volt idi. Güç formülü de P eşittir V çarpı I'den bulunur. Gerilim altmış volt. Tabi burada akım nereden giriyor? Eksiden giriyor. Dolayısıyla sonuç eksi. Gerilim altmış volt çarpı akım otuz miliamper. Eksi altmış çarpı otuz bin sekiz yüz mili volt çarpı amper watt. Miliyi de dağıtırsak bin sekiz yüzün üzerine eksi bir nokta sekiz watt. Eksi olması güç sağladığını gösterir. Sağlanan güç bir nokta sekiz watt genlikte olduğunu gösterir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.